Götüne soksun onu.
Gel Rengar'cığım. Aa bu base atmış. Bana yaklaşabilecek mi?
Dibi tutuşa.
Geliyorum abi.
Hatta ben dövdüm bunu ama bota bekliyor bana.
Silahım gıcır gıcır.
Yemezler.
Tamam geldim ben, oynarız.
3 vs 2 ama ha.
Fortune Hanım, Fortune Hanım.
Hiç sıkıntı yok, geldim.
Senin attığın kazıklar artık burama geldi.
Bence bir tık riskli ama. Atamadım sıçrayı be.
Amına kodumun yerine koşamıyorum.
Ölünce bazı şeyleri fark ettim. Yeterince soygun yapmıyorum.
Ha yakaladı. Kate gelse Kate. Farmı bıraksa Kate. Orayı çok rahat alacaktınız siz ya. Çıkın çıkın bence. Ama Veigar'ın manası yok aslında biliyor musun? Ah 6 level olsan sen orada ne güzel olurdu lan.
Hayatın anlamı yok.
Aldın onu.
Ama ölümün olacak.
Ananı.
Yetişmiyor abi, çar düz yürüyemiyor benim.
Altın Grey.
Hani katada nerflediler bir tık şu hareket hızını.
İşte hak ettiğiniz kahraman.
O günden beri çar Allah'a emanet gidiyor.
<laughs> Çok kötü oldu ya. Ya zaten Kate erken gelse çok rahat alırdınız siz orayı.
Direkt ayakkabı biteceğim, hiç uğraşamayacağım ya.
Yakala.
Hasta ediyor çar beni. Hayır, girdiğim ürünlerde de şey var.
Muhafız kötülükten kurtar.
Yetişir miyim oraya ya?
Avcı var yani.
Ah be aldı.
Bir de
Sıçram var. Yetişirsem geri çıkmazsa alırım kendisini.
İyi, farmı da kaybetmedik.
Seyircinin karşısına çık ve onun
oynaşmayın.
Gel senden de oynarım abisi gel.
Oo, üstüne ne bulaşmış onun öyle?
Gel. Senden de oynarım yani. Sıkıntı yok bana. Burada görüş yok. Buna tekrardan geldim. Baitle, baitle, baitle bak. Bait işareti atıyorum bak. Bait işareti nerede lan?
Hayaletlerden altın düşüyor mu?
Bana hiçbir şey olmaz ya, zaman kaybı gerek yok.
Cidden diyorum, hiç mi düşmüyor?
Hadi ejder alabilir miyim acaba ya?
Haha.
Al.
Bir bağışınızı alırım.
Kate gelsin ciğerim.
Hey!
Size bu dakikada ejder alan bir ormancınız var. Şükretmeniz lazımken yardıma gelmiyorsun ya.
Ha!
Hayatında hiç bu dakikada ejder alan ormancı gördün mü sen?
Yolun sonu. Sökül bakalım paraları.
Yavaşlatma yedim be.
Evet.
Buna bunun kırmızı da boş ya.
Ne var yani, dünyayı kötülükten kurtarıvereceğim. O kadar.
O görüş at görüş.
Hatta insanıza.
Topuklara. O tarafta bir şeyler parlıyor.
Bu kadar basit.
Altın mı o? Oynaşmayın.
Oynaşmayın.
Ha! Bu mahallede haraç toplamaktan da kıyakışmış ha.
Bir alt bulayım.
Atlayınsanıza. Ha ha! Dibi tutuşa. Hop, ben ne yapıyordum ya?
Geldim.
<laughs> Dünyayı kurtarıyordum. Abi ya.
Sıçrası yok yanılmıyorsam onun.
Kaçtım abi kaçtım.
Vayne ultisi var mı?
<clears throat> Bilmiyorum Veigar attı mı atmadı mı da.
Kala.
Rengo kullandı.
Evet.
Ulti atsam ölür mü acaba? Ha ben o stun'ı yemedim. Cidden o ben stun'ı yemedim.
Topuklar. Hop.
Haddine bak. Akıllı ol la. Akıllı ol oğlum.
Dünyayı kurtarırken yol...
O kadar değil yani. Akıllı ol.
Sonra neden öldüm?
Ulti attım sana.
Yok atamadı. Hatta bunu arkaladım kanka ben.
Çünkü ultisi yok. Bana atmış. Geliyorum ben de. Onun ultisi de yok.
Görüş yok. Oynadım.
Ha! Para nerede? Ben orada. İyilik kötülük fark etmez.
Sıçrası yok. Bir vuruş daha attım ben. Çok güzelsin. Yani bir tık çalmış gibi oldum ama
Geberdi. Sıkıntı yok abi, hiç sıkıntı yok.
Hayaletler ölmeyi hayal edebilir mi? <laughs> Öyleyse
çok güzel oldu bu ya.
Lan telefon çalıyormuş.
gerçekleştirelim. Yolun sonu.
Aha. Bunlar burada kanka. Hepsi buradaymış.
Çık abi. Dön dön. Dönecek birazdan neyse.
Böyle attım.
Hey!
Oha. Ultisini o da vuracağını tahmin etmedim ne yalan söyleyeyim.
Eyvah. Ultisi bozuk abi.
Pardon.
30 saniye. Çocuk birazdan ölür.
Ama karizmatik öldüm değil mi?
Aslında şimdi de öldürürüm ya.
Sakın söylemeyin. Öyledir, öyle. Suçlular da gelecek için savaşabilir. Gelecek hepimizin.
Ama var ya benim şu an durum çok iyi ya. Bana gel. Şuraya gel.
Ciddi ciddi zorlayacağım mı ya?
Devam etseydi. Ah keşke devam etseydi. O alt katıda gidecek değil mi? Mavisini almış ama gidecek. Anlıyor. Var mı ki sana ya? Ultim var.
Şu işleri bir bitireydik. Soyup savana çevirmem gerekenler var.
Rengar yer mi?
Korkak oynuyor ya. Ultim vardı. Oynasaydı ultilerdim.
Suç bir insana bu kadar mı yakışır?
Senin canı full.
He!
MF'e geldim abi bu arada redim var.
Gel kanka. O üçgen çalıyor, görüşlemeye gitti. Aynen. Bak sana geliyor.
Ultisi var mı acaba?
<laughs> Garibim.
Atlayınsanıza.
Geberdi.
Bunu da alırız. Sen base at ya da paran çoksa.
Hakkını yemeyeyim Miss Fortune.
Ultisi var abi o çocuğun büyük ihtimalle.
Kim olsa düşer.
Ya da geldim ya.
Ultim falan var benim.
Var var. Bende de var.
Görüşü aldım. Lan nasıl yiyorum ben onu ya?
Ulti atmaya gelir birazdan abi şimdi.
Ben bir tık çıktım kanka, mavi falan alacağım.
Bu işin sonunda heykelimi dikmeleri lazım.
Rengar geliyor, dikkatli ol.
Rengar da geldi.
Eğer Veigar'ın ultisinden korkuyorum.
Öyle bari bir şey olmasın ama yüzü başı dağılsın.
Ultisinden korkmasam 2 vs 2 atarız orada.
Yakala!
Çok rahat akarız. İçinden geçerim kendisini. Ben şu an ufaktan oldum.
Nashor bitti mi benim? Bitmedi daha.
Oynaşmayın!
Bot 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 bot.
Bakın kötülükle savaşıyorum.
Gözümü resmen ikiye böldüm ya. Bir yandan haritaya bir yandan kendime bakayım. Alev ejderi. Başlarım mı ama acaba? Yoksa vade alacağım. Güzel base atıyor. Kırmızısına çökeceğim bunun direkt.
Muhafızlık hoşuma gidiyor. Yani tamamen duygusal. Yolun sonu.
Geliyorum abi oraya.
Rengar kaçırdı skillini.
Ha! Dibi tutuşa.
Tamam. Bunu aldım. Veigar'a uğrasam mı?
Düzenli aralıklarla yıkanırım.
Uğramasam. Durayım bir ya. W'sunu harcadı.
Olmayan kalkanı da yakarım.
Ah be! Anasını satayım.
Gözlerin mi yandı?
Şeyine çiçeğini patladım. <clears throat>
Topuklara!
Basamadım ya.
Geber köpek. Veigar aldım ben.
Silah hem kayıt dışı hem yasa dışı.
Bu neymiş böyle?
Ama gebertiyor.
Bizde böyle. Oyna geldim ona. Geldim geldim geldim. Aldık bunu.
Yakala! He!
Hadsizlik yapma. Hadsizlik yapma. İçinden geçerim senin.
Topuklara!
Coşuyoruz Mikail'cim.
Dwayne
Coşuyoruz bugün. Kurtlu totem harcadım o köşeye ya. Zoruma gitti.
Ben saygı göstermem ama gösterirsen görürüm.
Vadiye alıp base atıp ejder'e gitmem lazım ya. Çok hızlı olmam lazım. Alev ejderini salmak istemiyorum.
Atlayınsanıza!
İkimizin de aşırı işine yarıyor.
Yeah.
Amına koyayım çocuk bir tane Q attı, ne oldu la bana?
Dibi tutuşa. Aç gözlülük yanıltmaz.
Veigar düştü ya bir tık. Ara ara ben de alıyorum ya Veigar'ı.
Yolun sonu.
Güzel lan. Temo'ya bak sen.
Evet.
Şeyi aldı. Kediyi aldı. Kediyi geri düşürdük ya.
Abi herif bir Q attı.
Oynaşmayın.
Kırmızısını mırmızısını aldım. Mikail'cim görüyor musun bak ormancı nasıl oynanır?
Işık beni korusun. Niye korumasın?
İtemlerime bak itemlerime. Vade atalım mı oraya? Aa 14'ü geçmiş dakika ya. Bir tık geç aldım.
Sıkıntı yok.
Alt scuttle'a gidiyorum, oradan ejder yapacağım.
O mahvolmuş kral da, cilalanmış gümüşün kralı da bende.
Vadi indireyim mi ne dersin?
Fark etmez abi. Bu çocuğun sadece Q'ları çok vuruyor ya.
Yolun sonu.
100K bir de yani 100 stack de.
Tarayıcıdan aha şeyim yok.
Geldim abi oraya.
<laughs>
Scuttle gidecek. Ne yapıyorsun lan sen?
Dur, nişan alıyorum.
Şey nerede? Aa kapattım. <laughs>
Buna geliyorum, buna.
Bir tık çaldım. Kanka vadi indireceğim, kule altı yapalım bunu.
Vur abi.
Tamam, bir kahraman değiliz ama yakışıklıyım değil mi?
Aa çektim arkadaş. Öldü öldü bu. Yaşamaz. Ne oldu? Scuttle aldın ne oldu yani? Scuttle aldın öldü.
Oynaşmayın.
Hadi bir tane daha vurduralım bunu. Çok güzel. Mavisi çıktı bunun.
Hayaletiydi, gul yabanisiydi, iblisiydi. Hepsini vurmaya bayılıyorum.
Harbiden Thresh güzel çekti orada Mikail ya. Ben de beğendim. Şerefsiz. Hain pusu yapmış bana. Gördün mü lan Mikail? Kırmızı geçti adamlar bizim lan. İpne pusmuş ya. Ne güzel kırmızı mavisine çökecektim, adam bize çöktü.
AP mi kasıyor lan? Dönemedim şuna ya.
Bize mi öldünüz orada?
Kesecektim.
Ya
Zorladım, zorladım.
Yok, ölmek hiç iyi değilmiş.
İpne Rengar çalıya pusmuş ya.
Hoş değil yani. Tavsiye etmem.
Kanka görüş at. Görüş at şuraya. Bir tane görüş at. Allah seni kahretsin ya. Görüş at ya. Ping atıyorum o kadar. Adam ejder yapıyor. Sıkıntılı eleman ya. La gel la görüş at la. Allah seni kahretsin çocuk ya.
Harbiden kendim için yapmıyorum. Hepsi sizin için.
Salan yüzüne ejderi verdim ya.
Topuklara.
Görüşüm yoktu. Slot da olmadığı için kontrol tutamı alamadım.
Görüyorsun lan Mikael, kimler kimlerden oyun oynuyoruz.
Dibi tutuşa. Bir kötülük var sende.
Ne alabilir miyim acaba? 7-5 adam da ama.
Ha.
Abi alınır vurmuyor çocuk. Hitleti var sadece.
Bu varmış.
Evet. Aman dikkat.
MF burada. MF burada görüş attı.
Artık iyi kötü ayırt etmiyorum. Hey hey.
Bizim Kate'i dövüyorlar. Mahallemizin etrafında. Ha, Sezai'yi dövüyorlar.
Orada kal.
Hadi lan kaç lan.
Daha çözülmemiş.
Flash yok.
Geri zekalı bana yürüse ölmeyecek.
Biraz kazanç, biraz katliam. Yeah.
Hadsizlik yapmayın diyorum tamam size.
Atlayınsanıza.
Hadsizlik yapmayın diyorum size.
Kahramansam yasalarda bana işlemiyor demek.
Canımı sıkıyor bunlar benim ya. Elim ayağım tutuyor bak sinirden.
Ulti spamlaya spamlaya geliyor bak.
Ney?
R basa basa geliyor.
Kim?
Veigar.
Bu hareketi beğenenler videoyu da beğendi, abone de oldu.
Suçta harbiden iyi para var.
Görüyorum birçoğunuz abone değilsiniz, izliyorsunuz sadece.
Herkese tavsiye ederim.
Abone olun yoksa bozuşuruz. Abone olun, bir şey kaybetmezsiniz zaten. Sırf o güzel hareket için abone olur yani. Kaybetmeyin, canımı sıkmayın benim. Paralı maralı bir şey değil yani. Doğru mu Samet?
Şu muhafız eşyaları kara borsada kaça gider acaba?
<laughs> O muhabbetin hastasıyım ya.
Atlayınsanıza.
Yani uzun zaman sonra ilk kez Graves'ten bu kadar geriliyorum diyebilirim ya.
Hayalet başına para almıyorum.
Aa, bunun kırmızısı yok lan. Kırmızısı nereye gitti bunun?
Aslında hiç para almıyorum.
Bir kedi. Benden siz kırmızı mı aldın? Bak. Buna çekeceğim şimdi ama korkar büyük ihtimal, yaklaşmaz bana ya. Aa.
Yeah!
Çalıya sıçrattı adam. <laughs>
Katil geldim, katil.
Samet yoktur lan. Bu Aziz Başkan'la Samet'in arasında geçen bir muhabbet ya.
Ama artık haklıyım.
Onu diyoruz. Samet. Şu aralar oyunda oynayacak zamanı yok çocuğun.
Kuleden de hit yemeyeyim artık ya. Allah'ım kafayı yersin.
Hadi Rengar gel lan buraya doğru. Rengar ult atsın ölür mü acaba?
Ya birlikte ışıkta duralım ya da...
Nereye gitti lan Rengar?
Ya gerisini hep unutuyorum.
Ne kuleymiş arkadaş.
Rengar istiyordum ya. Kate geldim. Kate geldim. Veigar'dan korkuyorum ama ve tutuyorum Veigar'dan. Kate dön lan.
Abi Veigar oyunda yok da yine de vuruyor ya.
Dön. İşte şampiyon vuruyor kanka ya.
Sana bir delik yakışır ha.
Kendi hoşladık.
Topuklara!
Öldün kanka.
Atlat!
Tışin. Ne? Canlı gördün mü onu?
Sent.
Aslında kalbim altın gibi.
Nerede la bu çocuk?
Çaldığım altınlar gibi. Tam gözünden.
Ben niye sıçra attım ki? Ben niye sıçra attım ki? Oğlum Veigar nasıl ölmedi la? O hasarı ölmesi lazımdı Veigar'ın ya. Canım sıkıldı.
Kate neden sürekli mid'e gelip duruyor?
Efendim?
Kate neden sürekli mid'e geliyor?
Kate sıkıntılı bir arkadaş ya. Belli ediyor hareketlerinden. Mana akışı ürünü mü girmiş ki?
O neydi be? Öldüm mü lan ben? Suç cennetine bile gidemedik.
Yok, o ürünü girmemiş ki Mikail.
Tüh.
Olup bekleyeceğim burada.
Oy oy.
Adamlar ufaktan kasıyor. Ha dikkat. Bitirmeyi oynayak. Mana akışı şey kalkan ürünü girmemiş ki Mikail. Kedi burada. Nasıl diyeyim? Bir kez de supportlarımız bizim şey alsın çocuklar ya.
Böyle böyle benim eski suçlarım da af çıkabilir ha.
Niye almıyorlar ki bunlar görüş?
Hey!
Onun
Diyorum ya Veigar vuruyor ya. Ölüsü vuruyor Veigar'ın ya.
Yolun sonu.
levele gideceğim abi ya. Çok geri kaldım.
Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demeyi biliriz.
Lan Survivor mu izlenir ya?
12 kötü bir level.
Erkek adam Survivor izler mi ya?
Dibi tutuşa.
Manyak mısın neysin ya?
İzlenir bu arada abi. Survivor izlenir bu arada.
Sen de mi izliyorsun lan?
Hı.
Yakala.
Siz manyaksınız ya. Kafayı yemişsiniz ya.
Dün izleyemedim ama ya izleyeceğim. Bugün izleyeceğim mesela.
Dünyayı kurtarana çok kral para ödüyorlardı.
Aha geçmedi duvardan ya. Yılan dişi lazım sana. Yılan dişini ne yapacağım lan? Ha, şurada bir görüş geldi. Aa MF'i gördüm. MF'i gördüm.
Kimseyi kurtarmaya niyetim yok. Kurtulan olursa ne ala.
Selam.
Oynaşmayın.
<laughs> Bir tutuştur atıyor kafama. Direkt tutuştur attı ya.
Düşünsene, haklı da olabilirdin.
Ultim var kanka. Ultilerim ona gerekirse.
Dibi tutuşa.
Veigar stack kasıyor baksana uyanık.
Sikerim ananı.
Alamadıysan yaklaşıyorum ultilerim direkt.
Mahvolmuş kralın Karoling meselelerinden beri
Nerede o?
Abi base'e kadar yürüdü ya.
5 kuruş çalamadım. Lanet gelsin.
Allah Allah. Cinin canı kaç? Canı çok. Siz buraya alın. Kedi sana atlayabilir ultiyi açıp dikkatli ol. Kafasına şöyle bir tükürdüm kendisine. Direkt tek.
Şimdi ceplerini kurcalayacağım. Sen sabit dur.
Ah şeyim duvardan geçmiyor ki. Anasını satayım, cana bak. Adama değmedi ya. Adama değseydi iyiydi. Lan Turabi ne yapacaksın ya? Gel burada Turabi'den daha iyi adam var ya. Bak kasmışız biz de tek atıyoruz çılgınlar gibi.
Oynaşmayın. Hayalet başına para almıyor. Aslında hiç para almıyor.
Şu an oyunun içinden geçiyorum. Bir base atayım var ya. Neler yapacağım neler.
Hatta insanıza.
Bir E atsa buna da niye öyle bir şey yapıyorsun Kate amına koyayım ya?
Ultiyi görmedin. Ultiyi konuşmayalım Mikail burada. Ultiyi sen görmedin. Unut onu, onu aklından sil.
Muhafızlık hoşuma gitti.
Unut öyle. Öyle biri yok.
Yani tamamen duygusal.
Base atayım geleyim içlerinden geçeceğim ya.
Yakala.
Sen rahatta kal ya. Şu kardeşine güven ya.
Topuklara.
<laughs> Eyvallah.
Tamam, bir kahraman değiliz ama yakışıklıyım değil mi? Yolun sonu.
Tabi tabi tabi. Base atalım.
Ben...
Base atacağım. Kırmızı orman döneceğim. Oyunu bitireceğim. Oğlum Thresh çok güzel çekiyor ya. Aşırı beğendim adamın oynayışını. Fritz devam.
Kanka oraya girilmez zaten amına koyayım. Neyin sesini atıyorsun? Neyin? Neyin sesini atıyorsun? Rahatsız mı ne amına koyayım?
Suçlular da gelecek için savaşabilir. Gelecek hepimizin.
Orada maviyi de aldım, kırmızıyı da aldım. Sen fark etmedin.
Mallarla diyor. Kör gibi atıyorsun kendini aptal herif.
<laughs>
Kimseyi soyamayacaksan niye yaşıyorum ben?
Abi kör gibi kafa atıyor çocuk. Nerede oldukları belli değil. Dümdüz totemsiz yere kafa atıyor. Mal mıdır nedir ya?
Şu haritada görüşümüz yok ya. Görüş sıkıntımız var bizim ya. Görüş sıkıntımız olmasa daha farklı olur bu oyun. Bak Kate öldü bile.
Oynaşmayın.
Lan sen şifa bastı ya.
Ya derdin senin ya.
Ya birlikte ışıkları kuralım ya da...
Edi geliyor. Edi bana atlayacak büyük ihtimal.
Gerisini hep unutuyorum.
Sana mı atladı? Anasını satayım.
Ultin yok mu abi?
Valla ben çok burst hasar yedim diye çıkmak zorunda kaldım ya.
Sinir etti beni de ya.
Tehdit mi oldun ona?
Hmm.
Yolun sonu. Ben neler çektim. Çektim tabii. <laughs>
Bir cisim yaklaşıyor komutan Logar.
Aslında Baron falan mı denesek ya? Ejder de çıkıyor aslında.
Eyvallah. Hatta insanıza.
Sen kime tilt oldun lan Mikail? Adam izlediği yerde tilt olmuş birilerine. Onlar vardı. Şu MP ne vuruyor la?
2-10 olduğuna bakma abi çocuğun ya.
Hayalim.
Anasını satayım, öyle bir yere çektin ki beni ya.
Nasıl sağlam.
Öyle bir yere çektin ki. Çok kötü yere çekti beni ya. Ölmeyeceğim varsa öyle öldüm ya.
Kate devam et, Kate devam et, Kate devam et.
MF tuhaf bir şekilde çok vuruyor lan. Hatta tilt olsa bile bir şey olmaz. Tilt olduysa bir adamı 10 kere daha fazla öldürür. <laughs>
Full ona fokuslanacağım zaten. Çıldırttı beni ya.
Katan tilt olayı bu. Tilt mi oldu? Tek atar. <laughs>
Borcum olan herkesin yüzünü gördüm. Ah canım tatlı.
Jhin öyle durma, golünü kırarım ha.
70 kilo adamın da dayak yedim demem ama.
<laughs>
Size bir ejder alayım. İster misiniz çocuk adamlar?
Topuklara. Aslında kalbim altın gibidir. Çaldığım altınlar.
İster misin çocuk adam? Garen mi?
Teemo Allah adını verdim vur kanka birilerine ya. Allah adı verdim Teemo vur ya.
Yakala.
Bir tane düz vuruş atsa.
Teemo bir tık sıkıntılı bir ya.
Bir tane düz vuruş atsa hepsi kesilecek.
Allah Garen'i ben oynamam çünkü ormanda kalmam lazım.
O mahvolmuş kral, cilalanmış kralı da bende.
Sen Garen oynar mısın?
Nerede?
Solada.
Dibi tutuşa.
Oynarım abi, Garen oynanır ya, niye oynanmasın?
He. Hem iki ay sen mi oynayacaksın? Ben de sandım biz oynayın diyeceksin sandım.
Hey!
Gel gel.
Kesin Viego'nun yancısısın.
Adamın kırmızısı çıkıyor. Gideyim kırmızımı alayım. Adamın full ormanını ben döndüm ya.
Yeah. Ha! Yolun sonu. Bu tarafta bir şeyler parlıyor.
Ayına bak ya, pusu atmış bana ya.
Altın mı o?
Oğlum sen kim köpeksin bana pusu atıyorsun lan? Onlar adına. Böyle bir hasar mı var la?
Bir double atacak şimdi.
Ölmedi ya. Ölür dedim de ölmedi. Bana yardım gelmesi lazım. Rengar da var.
Hafız Graves geldi.
Rengar da buralarda bir yerde. Baksana adamlar sabahtan beri şeylerini alıyorum diye bufflarını buraya görüş doldurmuşlar. Geri bitirek ya.
Şimdi hayalet adam kötü, hayalet kadın da karısı.
Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Ya niye evlenmiş bu herif?
İzleyenlerin çoğu olmuyor.
Adam çürük yani belli.
Abone olun. Bir şey kaybetmezsiniz zaten. Abone olun. Bizde kalın. Gerisi bizde. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi maçtı ya.
Hı hı.
Sen kime tilt oldun?